Bir pompalı tüfek takılma olayı vardı damada.
Evet, evet.
E, siz mi taktınız?
Evet ben taktım.
Nasıl, nereden geldi aklınıza, nasıl oldu bir anlatabilir misiniz?
Geleneksel bizim yani arkadaşa biz zaten hani ayva, emzik takarlar. Biz de pompalı düşündük şaka mahiyetinde. Taktık. Sosyal medyaya düşmüş de yanlış yorumlamışlar.
Peki, e, pişman mısınız böyle bir şey yaptığınız?
Pişman değilim. Aklım hala yapmadıklarımda. <laughs> Değilim. Yanlış bir şey yapmadığımı düşünüyorum.
Evet.
Pişman değilim.
Silahı da geri aldınız.
Evet. Silah emniyette.
Ceza ki evet. Peki e, ceza kesilmiş sanırım.
Evet dokuz yüz kırk dört lira para cezası.
Kesildi.
El kondu.
Peki o parayı damada takmış olsanız daha iyi değil miydi?
Damada parayı da taktık.
Cezayı da ödedim diyorsun.
Evet. Sonra işte geldik karakoldan falan aradılar. Diğer arkadaşları falan almışlar. Ben de arkadaştaydı zaten. Aldım pompalıyı getirdim teslim ettim karakola.
Damat kabul etmedi mi? İade mi etti size? Nasıl oldu ora?
Damat evet kabul etmedi. Dedi işte bu büyük falan <laughs> bana dedi daha daha iyi bir şey getir. <laughs> Bu şekilde yani. Hani kötü bir şey yok yani.
Ondan sonra.
Kızla alakalı şiddete falan biz de karşıyız.
Hı hı.
Yani öyle silah falan bulundurma.
Evet.
Karşıyız biz öyle şeylere.
Şaka amaçlı mı?
Evet şaka amaçlı.